Fenerbahçe İzmir'de. Taraftarlardan meşaleli karşılama. İzmir'de sarı lacivert coşkusu otel önünde zirve yaptı. Adnan Kuru'nun haberi. Fenerbahçe futbol takımı, Süper Lig'de oynayacağı Göztepe maçı için bu akşam İzmir'e geldi. Sarı lacivertli kafileyi, kalacakları otelin önünde toplanan yüzlerce taraftar coşkuyla karşıladı. Marşlar, tezahüratlar ve meşaleler eşliğinde İzmir sokakları adeta sarı lacivert renklere büründü. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç ve yönetim kurulu üyeleri, futbolcular ile teknik heyeti otelin girişinde bizzat karşıladı. Taraftarların yoğun ilgisi, hem oyunculara hem de yönetime moral verdi. Otel önünde dakikalarca süren tezahüratlar, maç öncesi atmosferi zirveye taşıdı. Coşkulu karşılama sonrası otele yerleşen futbolcular, kısa bir dinlenmenin ardından yarınki Göztepe karşılaşmasının hazırlıklarına odaklanacak. Taraftarlar ise, bu destekle galibiyet gelecek, diyerek takımlarına güvenlerini dile getirdi. Gürsel Aksel Statı'ndaki müsabaka yarın saat yirmi bir otuzda başlayacak. Karşılaşmayı Yasin Kol yönetecek. Ceyhun Sesigüzel ve Mehmet Kısal ise yardımcı hakem olarak görev yapacak.